Merhaba arkadaşlar, karışım problemleri konusunun ilk testindeyiz. İlk sorumuz, kilogramı on dört T L olan on kilogram pekmeze kilogramı on T L olan tahinden kaç kilogram eklenirse karışımın kilogramı on iki T L olur. Neymiş? Kilogramı on dört T L'den on kilo pekmezim varmış. Kilogramı on T L'den kaç kilo tahinim olduğunu bilmiyorum. Karışım ne oluyor peki? on kilogram pekmez artı tahin. Fiyatı da ne olmuş? on iki T L olmuş. Buradan işlemleri yaptığımızda, içler dışlar yaptığımızda ne oldu mesela? yüz kırk artı on x eşittir yüz yirmi artı on iki x oldu. Bunlar bu tarafa geçtiğinde ne oldu? yirmi eşittir. on x'i de karşıya attığımda iki x oldu. Yani x eşittir on oldu. Demek ki neymiş? Tahinden de on kilogram eklenmesi gerekiyormuş. Bu yüzden cevabımız D şıkkıdır. İkinci sorumuz, yüz gram un ile on gram tuzdan oluşan homojen bir karışım elde ediliyor. Bu karışımın bir gramında kaç gram un bulunur? Unu soruyor bize. Peki toplam karışımımız kaç gram? yüz on gram. Bu karışım. yüz on gramda yüz gram un varmış. Peki bir gramda kaç gram un olur dersek buradan x ne olur? İçler dışlar yaptığımızda yüz bölü yüz on olur. O da sadeleştirdiğimizde on bölü on bir olur. Bu yüzden cevabımız A şıkkıdır. Üçüncü sorumuz. Her kırk gram una bir gram tuz atılarak yapılan iki yüz seksen yedi gramlık bir karışımda kaç gram tuz vardır? Yani kırk grama bir gram atılıyorsa toplam kaç gram oluyor? kırk bir gramlık oluyor değil mi? kırk bir gramda bir gram tuz varmış. Peki iki yüz seksen yedi gramda kaç gram tuz olur dersek, buradan da içler dışlar yaptığımızda x eşittir iki yüz seksen yedi bölü kırk bir olur. Bu da yedi kere olur. Cevabımız B şıkkıdır. Dördüncü sorumuz, her on gram A maddesine yedi gram B maddesi karıştırılarak bir ilaç hazırlanıyor. Buna göre seksen beş gram ilaçta kaç gram B maddesi vardır? on grama yedi gram ekleniyorsa kaç gram oluyormuş o zaman? Karışımım on yedi gram. on yedi gramlık bir ilaç oluşuyormuş. Peki bu on yedi gramlık ilaçta kaç gram B maddesi var? yedi gram.
E bana seksen beş gram ilaç vermiş. O zaman onda ne kadar olur deriz. İçler dışlar yapınca seksen beş çarpı yedi bölü on yedi. Bu neye eşit? X'e. X de buradan otuz beş olarak bulunur. Cevabımız C şıkkıdır. Beşinci sorumuz A kilogram şeker B kilogram un ile karıştırılıyor. Karışımın ağırlıkça yüzde kaçı şekerdir? Şimdi benim karışımım ne? A artı B o zaman. Bu ne? Karışım. Bu karışımın içinde A gram şeker var. Peki yüzde ne kadar şeker olur dersem, hemen içler dışlar yaptığımızda yüz A bölü A artı B eşittir X olur. Yani yüzde yüz A bölü A artı B şeker varmış. Cevabımız D şıkkıdır. Altıncı sorumuz, ağırlıkça yüzde yirmisi şeker olan on kilogramlık un şeker karışımına sekiz kilogram daha un eklendiğinde yeni karışımın şeker un oranı kaç olur? Şimdi on kilogramlık un şeker karışımının yüzde yirmisi şekermiş. Yani ne kadarı şeker? Onun yüzde yirmisini alırsak iki gram şeker varmış. iki gram şekerim sabit. Çünkü üstüne daha şeker eklemiyorum. Peki on gram karışımda o zaman kaç gram un var? sekiz gram un var. Bu sekiz gram unun üstüne bir sekiz kilogram pardon. Şuraya kilogram yazalım. sekiz kilogram unun üstüne bir sekiz kilogram daha ekle diyor. Kaç olur o zaman? on altı kilogram un olur. Sadeleştirmeleri yaptığımızda ne oldu? bir bölü sekiz oldu. Cevabımız D şıkkıdır. Yedinci sorumuz, şeker oranı yüzde on beş olan iki yüz gramlık meyve suyu ile şeker oranı yüzde on olan üç yüz gramlık meyve suyu karıştırıldığında elde edilen karışımın şeker oranı yüzde kaçtır? Bana hepsinde şeker oranını vermiş. Eğer ki birinde şeker oranını değil de meyve oranını verseydi ya da meyve oranını sorsaydı o zaman bu yüzdelikleri tamamlayan yüzdeleri alacaktık. Mesela yüzde onu şekerse o zaman yüzde doksanı meyveymiş bunun diyecektim. yüzde doksanlık kısmını alacaktım. Ama hepsinde şekeri vermiş. O yüzden değiştirmiyoruz yüzdelerini. Neymiş? iki yüz gramın yüzde on beşi şekermiş. Sonra üç yüz gramın yüzde onu şekermiş. Peki benim karışımım ne oldu? iki yüz artı üç yüzden beş yüz oldu. beş yüzün yüzde kaçı şekerdir derim. Hemen sadeleştirmeleri yaptığımızda burası otuz, burası otuz. Karşı tarafı da sadeleştirelim. beş x oldu. Yani altmış eşittir beş x oldu. X de buradan on iki çıktı. Demek ki neymiş? beş yüz gramın on ikisi, yüzde on ikisi şekermiş. Cevabımız C şıkkıdır. sekizinci sorumuz, kakao ve süt tozundan A ve B gibi iki homojen karışım yapılmıştır. A'nın ağırlığı on gram, kakao oranı yüzde doksan. B'nin ağırlığı kırk gram, kakao oranı yüzde kırktır. A ve B karıştırıldığında elde edilen yeni karışımın kakao oranı kaç gram olur? Yine hepsinde kakao oranını vermiş. O zaman A'nın yüzde doksanı yani on gramın yüzde doksanı kakaoymuş. Devam edelim. B'nin B kırk grammış, yüzde kırkı. Karışım dediği için toplamda kaç gram oldu? on artı kırktan elli gram oldu. elli gramın yüzde kaçı? Onu bilmiyoruz. Sadeleştirmelerimizi yapalım. Burası ne oldu? dokuz oldu. Burası ne oldu? on altı oldu. Karşı taraf ne oldu? X bölü iki oldu. Buradan X değerimiz elli olarak bulunur. Yani son karışımın yüzde ellisi kakaoymuş. Cevabımız A şıkkıdır. Dokuzuncu sorumuz, ağırlıkça yüzde yirmisi kakao olan yüz yirmi gram kek harcı ile yüzde otuzu kakao olan seksen gram kek harcı karıştırılıyor. Karışımın kakao oranı yüzde kaçtır? Yine aynı şeyleri yapıyoruz. yüz yirmi gramın yüzde yirmisiymiş. seksen gramın da yüzde otuzuymuş. Toplam kaç gram oldu? yüz yirmi artı seksenden iki yüz gram oldu. iki yüz gramın yüzde kaçıdır deriz. Şu eşittir. Sadeleştirelim. Burası ne oldu? yirmi dört oldu. Bunları da sadeleştirelim. Şurası üç, otuz. Bu da yirmi dört oldu. Burası da iki x oldu. Yani x eşittir yirmi dört olur. Demek ki karışımın yüzde yirmi dördü kakaoymuş. Cevabımız B şıkkıdır. Onuncu sorumuz, kahve oranı ağırlıkça yüzde altmış olan otuz gram kahve ve süt karışımı ile kahve oranı ağırlıkça yüzde yetmiş olan yirmi gram kahve süt karışımı karıştırılıyor. Buna göre yeni karışımdaki kahve oranı ağırlıkça yüzde kaçtır? Yine hepsinde kahve oranını vermiş zaten. O yüzden oranları değiştirmiyorum. otuz gramın yüzde altmışı artı diyoruz. yirmi gramın yüzde yetmişi. Toplamda kaç gram oldu? otuz artı yirmiden elli gramın yüzde kaçı diyoruz. Sadeleştirelim.
on sekiz artı on dört eşittir x bölü iki oldu. X de buradan altmış dört olarak bulundu. Yani son karışımın yüzde altmış dördünde kahve varmış. Cevabımız D şıkkıdır. on birinci sorumuz, şeker oranı yüzde beş olan on litre şekerli su ile şeker oranı yüzde on olan kırk litre şekerli su karıştırılıyor. Buna göre karışımın şeker oranı yüzde kaçtır? on litrede yüzde beşmiş. kırk litrede yüzde onmuş. Karışım kaç? on artı kırktan elli. elli litrede yüzde kaçtır diyoruz. Sadeleştirelim hemen. Burası ne oldu? bir bölü iki yani sıfır onda beş. Burası dört oldu. Burası da x bölü iki oldu. Yani burası dört buçuk. İçler dışlar yaptığımızda x de buradan dokuz çıktı. Karışımın şeker oranı yüzdesi dokuzmuş. Cevabımız E şıkkıdır. Son sorumuz, şeker oranı yüzde yirmi beş olan kırk beş gram şeker karışımının dört bölü beşi ve şeker oranı yüzde elli olan on dört kilogram un şeker karışımının tamamı karıştırılıyor. Elde edilen yeni karışımın şeker oranı yüzde kaçtır? Şimdi bana diyor ki kırk beş gramın dört bölü beşini al diyor. kırk beş gramın dört bölü beşini aldığımda ne yapar? otuz altı kilogram yapar. kırk beş çarpı dört bölü beş diyelim. Şunlar sadeleşir, dokuz kalır. Buradan da otuz altı kilogram. Yani ben otuz altı kilogramın içinde yüzde yirmi beş şeker var diyeceğim. Yapalım o zaman. otuz altı kilogramda yüzde yirmi beş şeker varsa tamamını aldı deseydi kırk beşi kullanacaktım. dört bölü beşini aldı dediği için otuz altı kilogramını kullandım. Artı diyorum. yüzde elli on dört kilogram. Karışım ne oldu? İkisini toplayınca elli. Yüzdesini bilmiyoruz. Buradan işlemleri yaptığımızda şurası ne oldu? dört, dokuz oldu. Şunları da sadeleştirelim. Burası da yedi oldu. Karşı tarafta x bölü iki oldu. O zaman x buradan otuz iki olarak bulunur. Yani karışımın şeker oranı yüzde otuz ikiymiş. Cevabımız E şıkkıdır. Kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi aktif hale getirmeyi unutmayın. Hepinize başarılar dilerim.